Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Metnur Rahbiyye ilmul feraid. İlmul irs. Dünkü dersimiz Babu Siham. Asli meseleyi yaptık. Bunu bölmesi, paylara bölüştürdük. Siham paylar ve tuttuysa mesele bitmiştir. Ama şimdi tutmuyor. Payları bölüştürdük. Siham ile ruus paylar başlar arasında ya mümaselet var, ya muvafakat var, ya tedahul var, ya da tebayün var. Seheldir. Bunları öğrenmeye mecburuz. Sel. Ve in teral kesre ala ecnasi fe inneha fil hukmi inden nasi. Kesir gördünüz. Ve in tera gördün sen el kesir. Kesir ne demektir? Kesri gördün meselede. Mesele 12'dir, pay verdi, kesir var. Ula bu adama bu verilmez. Ruuslar 5'tir, paylar 2. Kesir var. Ala ecnasin. Bir kesir değil. Dün bir kesirse söylemiştim. En az 2 kesir. En az 3 kesir. Ben 5 koydum, karşıdaki adam 10. Ben 2 veriyorum, karşıdaki adam 7. Böyle bir kesirler. Ecnas değişik değişik. Dün bir taneydi. Fe inneha fil hükmü inden nasi. Hükmü inden nas, indel ulema nasıl olur? Ferazi bilenler. Tuhsaru fi arbaati aksami ya'rifuha'l mahiru fil ahkami. Dörttür. Tuhsaru hasır edilir. Bu kesir. El fi arbaati aksam. Bakın dikkat edin, erba'a aksam neydi? Ruus ile mesail arası, ruus ile siham arasında ya temasül var ya da iki cins arasında. O iki ruuslar arasında. Bu da 5, bu da 5. Birisini aslı meseleye vur. Tedahul var. 2 ile 6. Tedahuldur. 2 altının arasına giriyor. Sen 6 kere meseleye ver. Zadini vereceksin. Tebayün var. İki ruuslar arasında tebayün. 3 ile 4. Onları birbirine vur. 3 kere 4. 12. 12'yi meseleye vur.
Tevafuk var. Mesela birisi 4, birisi 6. Tevafuk bir nisif var. Onun yarısını onu vuracaksın. 2 kere 6, 12. 12 esil meseleyi vuracak. Kaç oldu? 4. İki ecnas arasında siham değil ha. Ruus. Karıştırma. Ya tevafuki bir nisif, tevafuki bir rubu, tevafuki bir sülüs. Burada ayrı bir meseleyi bileceksin. Tedahul var. 2 ile 6 gibi. Zaidi vuracağım. Temasül var. O da 5, o da 5. 1 5 vuracağım. Aslı meseleye. Başka ne var? Tebayün var. Onları birbirine çarptıracaksın. 12 olursa 12 meseleye vur. Siz meseleyi biraz anladınız mı? Bir daha söyleyeceğim. Tuhsaru fi erbaati aksami ya'rifuhel mahiru fil ahkami. Ahkami iyi mahir olanlar bilir. Allah bizleri de mahir ve kibarül ulemadan eylesin. Ma'a takva, ma'al ihlas. Şimdi söylüyoruz bu dörtleri. Dedim masilun min ba'dihi münasibun ve ba'dahu muvafikun musahibun. Mümasil. İki tane cinsleri ikisi de mümasil. 5 5. Nasıl yapacaksın? Bir tane 5 asli meseleye vur. Aslında tekrarlama oldu. Min ba'dihi mümasıldan sonra münasip. Münasip tedahul demektir. 2 ile 6 zaidi vur. Zaid neydi burada? 6'yı asli meseleye vur. Size meselenin tashihini söyler. O zaman paylar düz alır. Ve ba'dehu tedahulden sonra muvafikun musahip gelir. Muvafık ne demek? Muvafıkı bir nisif. Mesela ben size misali muvafıkı bir nisif söyleyeyim. Birisi 6, o teki ruuslar bakıyorsun 4. Muvafıkı bir nisiftir. Nasıl yapacaksın? 2 kere 6 ya da 3 kere 4. Aynı 12, 12 yapar. Aslı meseleye vur. Sehel değil midir? وَالرَّابِعُ الْمُبَايِنُ الْمُخَالِفُ يُنْبِكَ عَنْ تَفْصِيلِهِنَّ الْعَارِفِ. Ve rabi dördüncü size söyledim, mübayindir. İki rusa baktım, birisi 4, birisi 3. Mübayin demek yani nısfı yok.
Muvafakatı, muvafakat yok. Mümasıl değil. Tamamen muhalif. 3 ile 4 gibi. Evet. Yumbike an tafsilihinnel arif. Yarın size nasıl birbirine çarptığını yarın kendi hazırlayın, bu dersi bitirelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.